11 Kasım 2025. Arkadaşlar şöyle ana arı memesi vardı, onu koparttık. Şurada. Ana arı çıkmamıştı. Yetiştik galiba. Şimdi yine de kontrol ediyoruz. Başka meme dikmiş olabilir mi? Ana var mı diye. Diğer ana kutumuzu da Mehmet kardeşimden aldığımız ana kutusunu şöyle koyduk. Allah'ın izniyle. Arı yavaş yavaş salkıma başlamış. Göster. Şurada bir ana çıkmış gibi abi bak.
Yok, o yalancı meme.
Şurada var mı?
Onlar yalancı memeler.
Yalancı meme ne oluyor abi? Onu da açıklayalım.
Arı anaya diyor ki sağlıklı yumurta yumurtlamazsan verimsizleşirsin, seni öldürürüm diyor, korku veriyor.
Ha.
Sonrasında da anayı kesiyor, öldürüyor yani.
Şu ana yüzüğünü koparttığımız yüzük. Anaya sarmaya başladılar. Şu çıtalara bakmayacağız mı abi? Hani ana var mı yok mu?
Körükle yine bir sıkarsın.
Körükleyelim.
Uçuyor. Tamam.
Arı yavaş yavaş salkıma da girmiş. Normalde açmayacaktık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu saatten sonra fazla kurcalamak iyi olmaz ama mecbur. Şurada altta bir şey. Döndürür müsün abi? Ana var mı? Şu tarafta. Burada yok değil mi?
Yok. Yok yok.
Anayı çıkartmadan ana memesini bozduk böyle. Yine de kontrol ediyoruz arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Mehmet Demir kardeşim sağ olsun bir ana verdi bize. Çiftleşmiş dedi, hazır. Gittiğimizde her şeyini hazırlamıştı. 3 gün kovanın ağzını açma zaten dedi. 3 gün açmayacağız. Zaten daha fazla da açmayız da. Anamızı verdik. Diğer arılarımız uçmuyor. Salkım başlamış yavaş yavaş. Arılıkta kış hazırlığı var. Kış için başka yapacağımız bir şey var mı abi?
Başka bir şey kalmadı.
Stokları iyi dedik. Sıkıntısı yok dedik. Bismillah. Girmedi o. Düzeltmen lazım biraz. Biraz ileri gelecek abi.
Tamam mı? Başka şöyle de göstereyim arılarımızın. Uçuşu yok arkadaşlar. Salkımı oldu mu? Arı çok fazla uçmuyormuş böyle. Giriş çıkışlar iptal. Arı artık salkıma yatıyor. Kışın beni rahatsız etmeyin diyor. Öğrendiğimi anlatmaya çalışıyorum. Yoksa çok bildiğimden değil de. Biz de öğreniyoruz. Ama bazı arıların şöyle yine kızıl sarıcı arısı geliyor. Allah Allah. Bazı arılarımızın ayağında polen de gördüm tek tük. Oradaki anan durumu ne?
Bakın ana geziyor küçük. Daha çiftleşmemiş bu ana.
Küçük ana. Çiftleşmemiş anayı göstereyim arkadaşlar.
Bakalım ne olacak.
Bekliyoruz bunu. Öldürmeden balını da almadı abim. Bakacağız. Zaten vazgeçmişti bu Belfax'ların analarını diğerlerine vermişti. Kendi haline bu ana kovanlarını bıraktı. O da baharı görür mü, görmez mi? Bir deneyeceğiz. Zaten bunlardan vazgeçmişti. Geçen videoda da aynısını söyledim. Onu da düzgün koymamışsın gibi abi. Açılmış gibi mi? Yok. Düzgün kapanmış. Bunun anayı kesmiş mi yoksa?
Yok, ana çıkmış. Geziyor bu ana.
Evet, geziyor, anayı da gösterelim. Çiftleşmemiş küçük ana. Evet, şurada hemen.
Artık F2 Belfax var.
F2 Belfax. Bakacağız bunlar çıkacak mı, çıkmayacak mı? Yavru atıyor mu? Tekrar arımızı da gösterelim. Şu arımızda ana değişikliği oldu. Anasını kesmişti. Yeni ana verdik. Arının şöyle yapması normal mi arkadaşlar? Gösterebiliyor muyum? Arkası havada, kovanın önünde kanat çırpıyor. Isıtmaya mı çalışıyor, soğutmaya mı çalışıyor? Ne yapıyor bu arı? Herkese bereketli sezonlar.